Hayatı yaşamaktan korkuyorum. Korkular nasıl geçer? Hayatım, korkular geçmez. Hiçbir uzman, hiçbir terapi, hiçbir teknikle sizin korkularınızı yok edemez. Aslında gelişmek dediğimiz şey hayatla mücadele etmek değil, hayatın bize getirdiği zor şeyleri taşıyabilme, iyi şeyleri de dibine kadar yaşayabilme kapasitemizi geliştirmektir. Önce şunu söyle, korktuğum hiçbir şey başıma gelmeyecek. Ama en derin korkularım çocukluktan kalma. Varsa senin çocukluğunda gerçekten böyle kritik, korkutan olaylar, paten duygun buna alışmış. Hayatın kendisini bu zannediyorsun. Rüzgar esse korkar, trafik sıkıysa daralır, İşler yolunda gitmediğinde her şey tehlike gibi gelir. Ama hayatın kendisidir bu. Bunu unutma. Bunları aşmak için değil, bunları yaşamak için buradayız. Bunu da sakın unutma, olur mu? Seni korkutan, kırılan her yerden yükseleceğini, büyüyeceğini de aklına her zaman getir. O korkular eninde sonunda motivasyon ve güç kaynağın olacak canımın içi.